Temel yirmi senedir Almanya'da yaşıyormuş. Bir gün göçmen bürosuna gidip Almanya'dan kesin dönüş yapacağını söylemiş. Göçmen bürosundaki Almanlar Temel'i tanıyorlar ve seviyorlar. Sormuşlar, niye dönüyorsun Temel diye. Temel, homoseksüeller yüzünden demiş. Bürodaki memurlar şaşırmış. Seni rahatsız falan ediyorlarsa hemen bir şikayette bulun, gereğini yaparız kardeşim. Bu yüzden Almanya'dan ayrılmana değmez demişler. Temel, beni rahatsız etmiyorlar demiş. Bürodaki memurlar yine şaşırmış ve sormuşlar. Peki neden gidiyorsun kardeşim? Temel cevaplamış. Burada yirmi yıl önce homoseksüellik yasaktı. on yıl önce serbest oldu. beş yıl önce de evlenmelerine izin çıktı. Homoseksüellik mecbur olmadan ben Almanya'dan kaçmak istiyorum demiş.